Evet arkadaşlar, size bugün Samsung Note dörde nasıl yazılım atılır arkadaşlar onu göstereceğim. Bildiğiniz gibi bu cihazın birkaç modeli var. N dokuz yüz on F, N dokuz yüz on C, N dokuz yüz on C Q gibi, N dokuz yüz on C gibi arkadaşlar birçok modeli var. Ee, benim elimde bulunan model arkadaşlar N dokuz yüz on C. Ee, şimdi buna nasıl yazılım atılacak arkadaşlar onu göstereceğim ben size. Önce yapmamız gereken bir boş Google sayfası açalım arkadaşlar. Şöyle boş bir Google sayfası açacağım. Google Chrome sayfası. Burada arkadaşlar e, önce yazılımı ben nasıl indireceğinizi göstereceğim. Sonra e, yazılım atmak için kullanacağımız arkadaşlar Odin programını. Şimdi şöyle bir linkimiz var. Bunu videonun altına atacağım arkadaşlar. Yazılım burada. N dokuz yüz on C'nin yazılımı. Gördüğünüz gibi dört parça. Bu dört parçayı da indiriyorsunuz arkadaşlar. Masa üstünde bir klasöre. Ben de indirdim. Bakın burada. Masa üstünde. Aynı şekilde. Aynı dosyalar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buraya indirdim. Masa üstünde. Ee, bu klasörün için attım hepsini arkadaşlar. dört dosya halinde. Burada da dört dosya halinde verilmiş. Şimdi bir de arkadaşlar e, yazılım atmak için kullanacağımız program Odin'i indireceğiz arkadaşlar. Odin download dememiz yeterli arkadaşlar. Bakın en üstte geldi. üç on üç bir yazan bölüm, bölüm arkadaşlar. Oraya giriyoruz. Bakın burada versiyonları var. Biz şu üç on üç biri indireceğiz arkadaşlar. Buna tıkladığımız zaman arkadaşlar burada yeni versiyon çıkmış. üç on dört bir. Onu indiriyoruz arkadaşlar. Ya da üç on üç biri de indirebilirsiniz. Fark etmez. Sonuçta ikisi de çalışacaktır. Dosyamız insin arkadaşlar. İndi. Gördüğünüz gibi masa üstüne onu alıyorum. Şöyle sağ tuştan açıyorum arkadaşlar. WinRAR diyorum ve desktop'a onu açtım. Bakın geldi. Burada açılmış halde. Burada sıkıştırılmış hali var. Bunu aşağı atıyorum arkadaşlar. Ve Odin programımızı çalıştırıyoruz. Odin programımız burada arkadaşlar. Bakın burada bu uyarı verdi. Tamam diyorum arkadaşlar. Cihazım e, şu an cihazım bağlı değil. Tekrar bağlayayım bir cihazım arkadaşlar. E, şöyle. Evet. Normal. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi cihazımız normal modda, Common'da gözüküyor. E, cihazımızı bağladık. E, şöyle ben alt taraftan küçük ekrandan açacağım arkadaşlar. Şöyle açayım. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, cihazım açık ekranda görebiliyorsunuz onu alt tarafta. Bu haldeyken Common'da görüyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu haldeyken Common'da görünüyor. Burada yapmamız gereken arkadaşlar önce cihazımızı download modu alacağız. Sonra arkadaşlar dosyalarımızı seçeceğiz ve yazılımımızı atacağız. Burada cihazımızı kapatıyorum arkadaşlar. Böyle kapatacağım. Bir cihazımı kapat diyorum. Tamam diyorum. Kapattıktan sonra arkadaşlar kablomu çıkartıyorum. Kablomu çıkardım arkadaşlar. Kapandıktan sonra burada yapmam gereken orta tuş, ses kısma ve açma tuşuna, yani power tuşuna üçüne birlikte basıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi download ekranı geldi. Burada e, Volume up diyerek devam edeceğiz. Ya da arkadaşlar volume down dediğimiz zaman işlemimizi iptal edeceğiz. Şu an devam edeceğimiz için arkadaşlar volume up'a basıyorum. Ve gördüğünüz gibi download mode ekranı geldi. Burada arkadaşlar e, kablomu tekrar takıyorum. Kablomu tekrar taktım. Gördüğünüz gibi bilgisayar kablomu gördü. Şu an bir cihazımız göründü. com beşte bakın burada com beşte. E, şimdi dosyaları seçeceğiz arkadaşlar. Ve burada ilk baştan e, en üstten başlıyorum arkadaşlar. B L'ye tıkladım. Masa üstünde bakın burada N dokuz yüz on C yazılımı. Bakın burada B L ile başlayanı seçiyorum arkadaşlar. B L ile başlayanı seçtim. A P ile başlayanı seçeceğim. A P'yi bastım. A P'yi seçtim. Şimdi önce cihazı e, kontrol ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada checking diyor. Kontrolünü yapıyor. Eğer sorun yoksa seçiyor arkadaşlar dosyamızı. Biraz bekleyeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar e, A P dosyamızı da seçti. Şimdi buradan C P'yi seçiyoruz arkadaşlar. Bakın C P dosyası burada. Onu da seçecektir arkadaşlar. Önce bir kontrolünü yapıyor. C S C'yi seçiyorum. Bakın en altta C S C'yi seçtim. C S C'miz de gelsin. Evet, tüm dosyaları seçtik arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken arkadaşlar, zaten cihazımız bağlı. Start tuşuna basmamız yeterli. Ee, Start tuşuna basıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada hangi bölümlere yazılım attığını görüyorsunuz. Bakın alt tarafta da ilerleyecek. Burası yeşil olarak devam ettiği sürece sorun yok arkadaşlar. Ama kırmızı ya da turuncu olursa arkadaşlar bir sıkıntı var demektir. O yüzden e, mümkün olduğu kadar bu işlem sırasında kablonuzu çıkarmayın. Orijinal kabloyla yazılım atmaya çalışın. E, ve ayrıca arkadaşlar doğru dosyaları indirin. E, cihazınızın pili muhakkak şarjlı olsun. Şimdi burada gördüğünüz gibi arkadaşlar burada hangi bölümlere yazılım attığını görüyorsunuz. Burada da zaten hangi bölüm at, yazılım attığını alt tarafından görebilirsiniz. Burada ilerleme durumunu görüyorsunuz. Aynı şekilde arkadaşlar telefonun ekranından da ilerleme durumunu, ilerleme durumunu görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yazılımımızı atsın arkadaşlar. Bitsin. Ondan sonra tekrar cihazımız açılacak. Ee, şöyle bekleyelim. Evet arkadaşlar, yazılımımız devam ediyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yazılımımız bitti. Burada pass dedi arkadaşlar. Bakın yeşil olarak bitirdi. Tüm yazılımımızları attı. Ayrıca bu arada ekranda tabii cihazımızın resetlemesini de yapıyor. Ee, işlemimiz bu kadar. Bir cihazımız açılsın arkadaşlar. Ondan sonra e, tamam tamamlanacak işlemimiz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi cihazımız açıldı. Ekranda Türkçe yazıyor zaten. İleri diyorum, başlat diyorum. Başlat dedim arkadaşlar. Şu an sim kart takmayacağım. İleri diyorum. Şu an cihazımızı gördük. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi cihazımızın yazılımı bitti. Bu kadar arkadaşlar. Basit bir işlem. Hepinizin kolaylıkla yerine getireceğini düşünüyorum arkadaşlar. Kolaylıkla yapacağını düşünüyorum. Kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. İyi günler diliyorum.